Sonra Amerika Birleşik Devletleri'ndeki son duruma bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde salgının önüne geçilemiyor. Bakalım son durum.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Covid on dokuz kaynaklı ölümler yüzde iki yüz bin arasında olabilir. Bu çarpıcı iddia Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü'nden geldi. Amerika Birleşik Devletleri koronavirüs salgını nedeniyle çok zor günler geçiriyor. Ülkede virüs kaynaklı ölümler iki bin dört yüz elliyi aştı. Vaka sayısı ise yüz kırk binin üzerinde. Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü Müdürü Doktor Anthony Fauci, ülkedeki yeni tip koronavirüs vakaları ile ilgili şu an gördüğümüz tabloya bakarak ölü sayısının yüzde iki yüz bin arasında olacağını söyleyebilirim ama net değil ifadelerini kullandı. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ilgili rakamlara ilişkin bir açıklama yaptı.
This whole nightmare will end. American people to know that their selfless, inspiring, and valiant effort in saving countless lives.
Biz hiçbir şey yapmasaydık iki virgül iki milyon insanın ölmesi bekleniyordu ama bunun çok altında olan yüz bin ila iki yüz bin ölümle bu süreçten çıkarsak iyi bir iş çıkardık demektir.
Neighbors are looking after neighbors. What's happening. We can expect that by June first, we will be well on our way to recovery.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ayrıca salgına karşı alınan önlemlerin uygulanma süresini otuz Nisan'a kadar uzattıklarını açıkladı.